Genelde haftada kaç kesim oluyor sizde? Yani büyükbaş kaç hayvan kesiyorsunuz? Ya da günde kaç hayvan kesiyorsunuz? Büyükbaş olarak, küçükbaş olarak kaç hayvan kesiyorsunuz?
Evet. Anladım. Şimdi bizim e, kapasitemiz günde yüz tane büyükbaş, e, altı yüz civarında da küçükbaş kesme kapasitesine mevcut sahibiz.
Ama bu kadar kesmiyorsunuz tabii.
Yok, günlük ortalama, e, aylık ortalama bin civarı, dokuz yüz civarı hayvan kesiyoruz şu an. Ama talepleri karşılayabilecek durumdayız tabii.
Şimdi çok az bu. Buradan tabii bütün kasaplarımıza da, üreticilerimize de, tüketicilerimize özellikle sesleniyorum. Her bölge için bence şu yapılmalı. Kocaeli için Kocaeli üreticisinin ürünleri tercih edilmeli bence.
Aynen öyle. Zaten yapıyorlar.
Aynı şekilde diğer bölgelerimiz için de kendi bölgelerinin üretimleri biraz daha fazla tercih edilmeli. Bu sene kaç hayvan kesildi kurbanda?
yüz seksen sekiz adet büyük, büyükbaş hayvanımız kesildi diğer mezbahalarımızla beraber.
yüz seksen sekiz adet.
Bunların, evet, bunların e, yüz tanesi civarı, yüz elli tanesi civarı sıra numaralarını zaten almıştı.
İnternet üzerinden.
Ama bayramın birinci günü vatandaş e, henüz hayvanını alamamış.
Ya da bilmiyor.
He, ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? İdarecilerimizin talimatıyla oraya gelen vatandaşın geri dönmemesi için o günde itibaren yardımcı olduk.
Yardımcı oldunuz.
Herhangi bir büyükbaş, küçükbaş kesmek isteyen vatandaşın otuz civarında büyükbaş, yirmi civarında küçükbaşın müracaatını da o gün değerlendirdik. Ondan sonra da kesimlerini gerçekleştirdik.
Kaç tane küçükbaş kestiniz?
yirmi altı tane küçükbaş kesimimiz çok azdı.
O kadar mı sadece? Yani başka ta- şey yoktu.
He, o kadar. Yok, yok o kadar. Talep o kadar olduğu için.
Şunu geçen seneki rakamla bu seneki rakam arasında bir fark var mı?
Çok bir değişiklik yok.
Aynı.
Aynı kesim zaten genelde mecbaları tercih ediyor. Bu işin bilincinde olan, işte diğer kesim yerlerinde mağdur olmuş, durumu görmüş, gerekli hijyenin sağlanmadığının farkında olabilen insanlar yöneliyor bir kısmı.
Sizin geçen seneki fiyatlarınız neydi? Kesim fiyatlarınız?
Vallahi beş yüz lira diye hatırlıyorum. beş yüz lira.
beş yüz, yani üç misli, iki, yedi yüz yani yüzde yüz artış olmuş ama gene piyasaya göre daha ucuz olarak kesiyorsunuz.
Pardon, yedi yüz elli liraydı, özür dilerim. yedi. Aynen öyle. Evet.
Peki e, yani sizin gözlemlediğiniz hayvan fiyatları ile ilgili,
Şunu, şunu söylüyorum. Hayvan fiyatları ile ilgili özellikle kurban döneminde bir biliyorsunuz salgın hastalık çıktı.
evet, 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 çok,
Şap hastalığı ve değişik bir serotipti. Aşılama çalışmaları Tarım Bakanlığı tarafından hemen yapıldı. Ama sevklerin olabilmesi için aradan bir yirmi bir gün geçmesi gerekiyordu. Gerekli hayvan popülasyonu kurban dönemi için söylüyorum, bayağı sorun yaşandı. Niye? Çünkü hayvan kısıt, hareket kısıtı vardı.
evet doğru.
Ondan dolayı bir dönem hayvan fiyatları, kurban için söylüyorum, yüksekti. Ama son günlere doğru neredeyse kasap fiyatına yakın vatandaşlar kurbanlık hayvan alabildi.
Fiyat düştü. Kaçtan gitti mesela sizin?